Merhaba sayın arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk yardım videosu çekeceğiz. İlk önce ben ilk yardım olarak ne desem hayvan ısırıklarına baktım, böcek sokmaları falan filan. Sokma ve ısırmalar ciddi hasar ya da hastalıklara yol açabilir. Bahsedilen önlemleri alarak yaygın ısırıklara ve sokmalara karşı kendinizi ve ailenizi koruyunuz. Buna dahil ilk yardım deniz anası, zehirli yılan, hayvanlar, böcek sokmaları, böcek ısırmaları, kene ve akrep örümcekle de ifade edilmiş. Şimdi biz buradan akrep ve örümceğe bakalım. Eğer bir kişinin karadul ya da kahverengi keşiş örümceği tarafından ısırıldığından ya da akrep sokmasından ya da şiddetli bir alerjik reaksiyondan şüpheleniyorsanız 114'ü arayın. Bu tür örümceklerin ısırığı ya da bazı akreplerin iğnesi insanlar için, özellikle de çocuklar ve yaşlılar için öldürücü olabilir. Derhal yarayı yıkayın. İkinci bu. 3. Antibiyotik merhem uygulayın ve bandajla salın. O da çok önemli bir şey arkadaşlar. 4. O bölgedeki acıyı ve şişmeleri önlemek için buz ya da buz torbası koyunuz. 5. Kişinin derhal tıbbi destek almasını sağlayın. Eğer kişiyi sağlık kuruluşuna siz ulaştırıyorsanız yaralı bölgenin hareket ettirilmemesini ve yüksekte tutulmasını sağlayınız. Sıkça sorulan sorulara bakıyorum. Burada SSS harfleriyle parantez içine almışlar. Bu sorulara ben baksam mı diye düşünüyorum. Öbür videoda bu sorulara ayrıntılı olarak bakarız. Şimdi kemik kırığı diyelim. Bakalım video ya da videoyu geç. Şimdi ben video yerine size bunları anlatacağım. Kişinin sakatlanan kısmını elleriyle ya da yastık benzeri bir şeyle desteklemesini sağlayarak hareket ettirmesini engelleyiniz. Sakatlanmanın desteklenmesi acıyı hafifletir ve daha fazla hasar oluşmasını engeller. Bu önemli. Elleriyle ya da yastık benzeri bir şeyle desteklemelisiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi.
3. Yardım ulaşana kadar sakatlanan kısmın desteklenmesini sağlayın. Sıkça sorulan sorular. Yine parantez almışlar, SSS diye şey ayırmışlar. Kırık belirtileri nelerdir? Kırılan kemiği nasıl destekleyebilirim? Burada yine sorular var. Burada başka şeyler var. Soru mu desem, işte başka konular var. Örneğin biz şunu seçelim. Videomuş. Videolara sonradan bakarız. Telif gelir. Bu yüzden videolara bakmıyorum. Şimdi koronavirüse baksak mı ya? Çünkü günümüzün sorunudur koronavirüs. Koronavirüs nedir? Yani Covid-19 nedir? Yeni koronavirüs ve buna dair hastalık ilk kez Aralık 2019'da Çin'in Wuhan kentinde bulunan yeni bir koronavirüsten kaynaklanmaktadır. Koronavirüsler hem hayvanlarda hem insanlarda bulunan geniş bir virüs ailesidir. Bu virüslerin bazıları insanlara bulaşmaktadır ve soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu ve şiddetli akut solunum yolu sendromu gibi daha ciddi hastalıklara kadar değişen rahatsızlıklara neden oldukları bilinmektedir. Virüs hakkında hala bilmediğimiz şeyler bulunmaktadır. Ancak virüsün bulaşmasını önlemek üzere gerçekleştirebileceğimiz birçok eylem de mevcuttur. Burada önlemler yer alıyor. Bakalım. Yeni koronavirüsten nasıl korunalım? Günlük hayatımızda uygulayacağımız basit önlemlerle yeni koronavirüs ve diğer solunum yolları enfeksiyonlarından korunabilirsiniz. 1. Ellerinizi sık sık yıkayın. Su ve sabunla yıkayın ve alkol bazlı dezenfektanı ile temizleyin. 2. Kirli ellerinizle ağzınıza, burnunuza ve gözlerinize dokunmaktan kaçının. 3. Öksürürken ve hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu dirseğinizin iç kısmıyla şöyle bakın. Şöyle kapatınız. Örneğin ben hapşırıyorum ya. Hapşu. Şöyle hapşırmak yerine hapşu diye hapşırmak yerine şöyle hapşırın. Bu gerçek hapşırma değil. Hapşu. İşte böyle. Ben hapşırmayı pek yapamadım ama olsun. 4. Soğuk algınlığı veya grip belirtileri olan insanlarla yakın temastan kaçınınız. 5. Tokalaşma ve sarılmadan kaçın. Arkadaşlar bu çok ama çok önemli. Buna sosyal mesafe de deniyor. Bu süreç içerisinde tokalaşma, öpüşme ve sarılmadan kaçınınız arkadaşlar. Bu da bir kamu spotu olsun.
6. Ofisinizi sık sık havalandırın. Bu sadece ofis değil, evlen de olabilir. Masanızı düzenli olarak temizleyin. Bu da çok önemli bir şey. Ben de masamı düzenli olarak temizliyorum. 8. Dengeli ve sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Çiğ gıdaları tüketmeden önce iyice yıkayın. Zaten çiğ gıda yenir mi ya? 9. Ateşiniz varsa, öksürüyorsanız veya hapşırıyorsanız cerrahi maske takın ve bir sağlık kuruluşuna başvurun. Sonuncu 10 ise koronavirüs ile ilgili güvenilir bilgi kaynaklarını takip edin. www.sağlık.gov.tr, www.seyahatsağlığı.gov.tr adreslerinden bilgi edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu uygulamaya ben 5 yıldız veriyorum çünkü çok güzel bir uygulama. Burada acil durumlardan bilgi edinebilirsiniz. Hazırlandan da öyle. Bilgilenden de öyle. Acil durumlardan böyle bakabilirsiniz. Testlerden de kendinizi test edebilirsiniz. Örneğin şimdi ben gittim. Boğulma mı desek? Hadi boğulma diyelim. Ben bunu yapmışım. Ha, şuradan bakıyorduk. Tıkanma dedik. İlk önce şuradan görmem için şuraya almam lazım. İyileştikten sonra kadın... Arkadaşlar bu nereden alınmış? Hadi tekrar yapalım. Allah Allah. Aa, her neyse. Arkadaşlar bunda bir hata mı oldu? Ha. Her neyse. Arkadaşlar burada 1 ile 2 yanlış yere konulmuş. Bu yüzden biz önce 2 yapalım sonra 1'i. He, şimdi oldu. Kalabalık bir kafedesin. Yan masadaki kadının konuşmayı kestiğini, kızarmaya başladığını ve boğazını tuttuğunu fark ediyorsun. Kadına tıkandınız mı diye soruyorsun ve kadın başını sallıyor. Kadın panik halinde ve nefes alamıyor. Ne yapardın? İlk ben 1. Burnundan nefes almayı denemesini sağlamak. 2. Kadına biraz su içirmek. 3. Sırtına 2 kürek kemiği arasına 5 kez vurmak. Ardından 5 kez seri biçimde mide boşluğunun üzerine Heimlich manevrası yapmak.
Diğer ise yutması için bir lokma ekmek vermek. Ben burada üçüncü şık olan sırtına iki kürek kemiği arasına 5 kez vurma işaretliyorum. Sonraki diyoruz. İyileştikten sonra kadın minnettar kalır ve nasıl yardım edileceğini bilmenizden etkilenir. Size eğer aynı durum 3 yaşındaki kızının başına da gelirse ne yapması gerektiğini sorar. Ona nasıl yanıt verirdiniz? Boğaza kaçan yabancı cisim yeterince büyükse bir elinizle çocuğun alnına bastırıp öteki elinizle parmağını kanca gibi kullanarak yutulan cismi çekip çıkarın. Bu bana pek mantıklı gelmedi. İkincisi, çocuğu çok dikkatli bir biçimde bacaklarından tutup baş aşağı birkaç kez sallandırın. Bu da bana saçma geldi. Çocuğu yuttuğu nesne çıkana kadar hoplamasını söyleyin. Ya bu o kadar saçma ki bunu geçin arkadaş. Ve son şıkkımız, yetişkinler için yapılan müdahalenin aynısını uygulayın. 5 kez seri biçimde mide boşluğunun üzerine Heimlich manevrası yapıp ardından 5'er kez sırtına sertçe vurun. Şuraya vuruyoruz. Şuraya vuruyorduk herhalde, ben hatırlıyorum da oraya hatırlıyorum. Ben yanlış yapmışım, her neyse. Bunu tekrar yaparsak kopyacılık olur. Bu yüzden ben bir tane yanlış yapmışım. Yani o hata. Biraz daha çalışmam lazım. Eğer siz de böyle hata yaparsanız sakın vazgeçmeyin. Her zaman deneyin. Olmazsa tekrar deneyin. O da olmazsa yine deneyin. Yapana kadar deneyin arkadaşlar. Anladınız mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.